Düzgün B manyetik alanda akım taşıyan iletken K L M N telinin K L kısmına uygulanan manyetik kuvveti F'tir. Buna göre telin L M ve M N kısımlarına etken manyetik kuvvetler kaç F'tir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi burada telimize uygulanan manyetik kuvvetin şiddeti F eşittir B çarpı I çarpı L, beş L uzunluğunda K L arasında beş L çarpı dik bileşeni akım manyetik alan kuvvet çizgilerinin akım geçen teli dik gördüğü kısmı alıyoruz. Yani sinüs alfa. Orada sıfır nokta sekiz ile çarparsak dört tane B çarpı I çarpı L çıktı. Hangi yönde? Sağ el kuralı yardımıyla baş parmağımız bu yönü gösterdiğinde, dört parmağımız sağ tarafı gösterdiğinde e, avuç içimiz manyetik kuvvetin yönünü, yani içeri yönde bir manyetik kuvvete maruz kalmış içeri. O zaman içeri yöndeki bu manyetik kuvveti arkadaşlar dört B I L'ye ne diyoruz? F diyoruz. İkinci aralığa bakalım. İkinci aralıkta arkadaşlar kuvvetimiz F L M dediğimizde B'miz arkadaşlar B, İ'miz I, L'miz üç L uzunluğunda ve tel dik gördüğü için ne yapacağız? E, üç tane bil F cinsinden neye eşit bunun? E, üç bölü dört katına, yani üç F bölü dört şiddetinde olacak. Peki yönüne baktığımızda yine sağ el kuralına göre aşağı yönde baş parmağımız, dört parmağımız arkadaşlar sağ tarafı manyetik alanı gösterdi. Avuç içimiz dışarıyı gösteriyor, yani dışarı yönde böyle bir kuvvetse arkadaşlar bu yukarıdakinin tam tersi, yani buna biz F dersek bunun tersi yönde, yani üç F bölü dört olması gerekiyor diyeceğiz. Peki buna baktığımızda sağ el kuralı yardımıyla yine bunun da arkadaşlar manyetik alanı içeri yönde olacak. Yani içeri diyorum, F, L, M, N diyoruz. Son aralığımız B çarpı I çarpı L'miz dört L ama arkadaşlar gördüğünüz gibi dik görmüyor manyetik alan kuvvetçinin. Dik gören kısmını aldığımızda bir bölü iki ile çarpıyoruz. Yani iki tane B çarpı I çarpı L çıktı. E buna F dersek arkadaşlar bu yarısı kadar olacak. F bölü iki şiddetinde olacak. Yönü ise bakın sağ el kuralını uyguladığımızda bu da içeri yönde çıktı. Yani aynı yönde olduğu için artı F bölü iki. O zaman demek ki eksi üç F bölü dört de artı F bölü iki olması lazım. Eksi üç F bölü dört de artı F bölü iki. Yani cevap buradan C seçeneği çıkmalı. Birbirlerine paralel K L tellerinden şiddetleri farklı I K, I L akımları geçmektedir. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar akımlarımızın şiddetleri farklı verilmiş. Şimdi buna göre bir, tellerin birbirlerine uyguladığı manyetik kuvvetlerin büyüklükleri farklıdır. Arkadaşlar ister aynı yönde akım geçsin I bir, I iki şeklinde, ister zıt yönde akım geçsin. Bunlar eşit şiddetli ve zıt yönde birbirlerini ya itecekler ya çekecekler. Ve bu kuvvet F eşittir K çarpı iki tane I bir çarpı I iki bölü aradaki uzaklık çarpı ortak boy yardımıyla bulunuyor. Formülümüz bu. O zaman manyetik kuvvetlerin büyüklükleri birbirlerine farklı olamaz. Eşit olacak, eşit büyüklükte olacak.
Tellerin birbirlerine uyguladıkları manyetik kuvvet zıt yöndedir. Evet, daima zıt yönde. Çünkü ya birbirlerini çekecekler ya şöyle bir kuvvet olacak ya da birbirlerini itecekler ya da şöyle bir kuvvet olunca eşit şiddette ve zıt yönde oluyor. iki doğru. üç. Tellerin A noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan sıfır olamaz. Evet olamaz çünkü akımların farklı olduğu verilmiş. Akımlar eşit olsaydı A noktası her ikisine aynı uzaklıkta olduğu için eğer birisi yukarı yönde diğeri de yukarı yönde gönderirse bu içeri doğru manyetik alan oluşturacak. Bu da dışarı yönde manyetik alan oluşturacak. Bileşke manyetik alanın sıfır olabilmesi için eşit şiddette bir manyetik alan değeri çıkması gerekiyor. E çıkabilir mi arkadaşlar? Çıkamaz. Çünkü bunun akımı daha fazla olduğu için e, buradaki yani farklı olduğu için e, bir tanesinin oluşturduğu manyetik alan daha büyük olacak. Onun için buradaki manyetik alan değerlerimiz birbirlerine eşit olamaz. Olamadığı için de bileşke manyetik alan sıfır olamaz. Doğrudur. O halde iki ve üç doğru. Yani cevap D seçeneğidir. Sayfa düzleminde bulunan eşkenar üçgenin köşelerine dik olarak yerleştirilmiş sonsuzluktaki K L M N tellerinden şekildeki yönlerde ve şiddetlerde akımlar geçmektedir. Buna göre K L M tellerinde etki eden manyetik kuvvetlerin büyükleri F K F ile F M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar akım geçen tellerin birbirine uyguladıkları manyetik kuvvetler K çarpı iki tane I bir çarpı I iki bölü aradaki uzaklık çarpı ortak boy şeklinde karşılıklı gelen ortak boy şeklinde bulunuyor. O zaman K'lar sabit, L'ler sabit, D'ler sabit olduğu için iki de sabit. O zaman akımların çarpımlarıyla orantılı bir kuvvet çıkıyor. O zaman aynı yönde mi akım geçmiş? Evet, aynı yönde akım geçenler birbirini çekiyorlar. O zaman bu bunu E, iki F şiddetinde çeker. Yani iki ile i'nin etkileşimi olduğu için. Bu I akımı geçen tel de bunu zıt yönde akım geçtiği için ne yapacak? iki F şiddetine itecek. O zaman iki F'e iki F aradaki açı eşkenar üçgen şeklinde olduğu için buradaki yüz yirmi derecelik açıya göre özel durumlardan iki F, iki F ikisinin bileşkesi tam ortadan ne yapar arkadaşlar? iki F şiddetinde yapar. O zaman K'ya etkiyen manyetik kuvvet ne oldu arkadaşlar? iki F şiddetinde çıktı. L'ye etkiyen manyetik kuvvete bakalım. iki ile I arasındaki çekim etkisi eşit şiddette ve zıt yönde ve iki F şiddetinde olacak. Bu da arkadaşlar zıt yönde akım gönderdiği için bu bunu itecek. Ne kadar şiddetli itecek arkadaşlar? F şiddetinde itecek. Çünkü akımları aynı, yani I, I şiddetinde. Yani buradaki açıda yüz yirmi derece olduğu için yüz yirmi özel durumunu uygularken tabii kuvvetlerin eşit olması gerekiyor. Eşit verilmemiş ama eşitleyerek yapabiliriz. Mesela aradaki açı yüz yirmi ya. Buradaki iki F'i F artı F şeklinde düşünelim. Önce bir F'ini kullanalım, sonra diğer F'ini kullanırız. Şu F ile şu F'i eşleştirdiğimizde ikisinin bileşkesi ikisinin tam ortasından yüz yirmi özel durumuna göre F olur. Buradaki açılarda altmışar derece kaldığı için bu F ile bunlar gitti zaten. Şu F ile arkadaşlar bu F aradaki açı altmış derece olduğundan dolayı özel durumlardan F kök üç şiddetinde çıkar. Yani buranın da bileşkesinin F kök üç şiddetinde olduğunu, L'deki bileşke manyetik alanında F kök üç olduğunu buldum.
Gelelim M'dekine. iki ile I arasındaki etkileşim iki F şiddetindeydi. Bunlar zıt yönde akım geçtiği için birbirlerini ne yapacaklar? İtecekler. iki F şiddetinde K M'yi itiyor. L ise M'yi zıt yönde akım geçtiği için o da ne yapacak? O da itecek. İtince arkadaşlar o da F şiddetinde, akımların çarpımları çünkü I kare yapıyor. O zaman bu da F şiddetinde. Aradaki açı ne kadar? altmış. Şimdi F, iki F aradaki açı altmış ise kosinüs teoreminden R kare eşittir A kare artı B kare artı eksi iki tane A çarpı B çarpı kosinüs alfa yapıyoruz. Eğer aradaki açımız doksan dereceden küçükse, yani birinci bölgede ise bu artı olarak kullanılacak. Kullanalım. R eşittir, R kare eşittir A kare B kare, yani dört F kare artı F kare artı iki tane iki F çarpı F bölü aradaki e, açının kosinüsü. Kosinüsü de arkadaşlar kosinüs altmışta bir bölü iki olduğu için karşıma bakın R kare eşittir dört F kare bir F kare daha ne yaptı? beş F kare. Burası ne yaptı arkadaşlar? iki F kare yaptı. beş, iki daha yedi F kare. Yani ne çıktı arkadaşlar? yedi F kareye eşit oldu. Buradan çekersek R yani bileşkemiz kök yedi tane, kök yedi tane F oldu. He, bu kök yedi F. E, bu ne çıkmıştı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi iki F kök dört olmuş oluyor. O zaman M'nin M'nin manyetik kuvveti kök yedi F olduğu için en büyük. F M en büyük. Sonra F K, sonra F L şeklinde sıralanır. Cevap M K L yani E seçeneği doğru olmalı. Aynı düzlemde bulunan sonsuzluktaki K L M tellerinden şekildeki yönlerde sırasıyla üç I, I, iki I şiddetlerinde akımlar geçiyor. Buna göre K L M tellerine etki eden bileşke manyetik kuvvetlerin yönleri hakkında ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K teline L ve M telleri manyetik kuvvet uyguluyor. Şimdi L telinin uyguladığı bakın zıt yönde akım geçtikleri için L ne yapıyor bunu arkadaşlar? İtiyor. F L itiyor. E, M ise ne yapıyor? Aynı yönde akım geçtiği için çekiyor. Aşağı yönde çekme etkisi. Şöyle F M diyelim. Şimdi aynı şeyi L için yapalım. L ile K zıt yönde akım geçtikleri için birbirlerini itiyorlar. Yani şu yönde F L bir şiddet uyguluyor. E, K L'ye böyle bir kuvvet uyguluyor. F K diyorum. E, M ile L de zıt yönde akım geçtiklerinden dolayı ne yapacak? Bunlar da birbirlerini itecekler. Yani M de L'yi yukarı yönde itiyor. Şimdi gelelim M teline. M teli de arkadaşlar K teli tarafından aynı yönde akım geçtiği için birbirlerini çekiyorlar. F K diyorum. Ee, yine L ile M de birbirlerini ittiği için L de bunu itiyor. F L diyorum. Şimdi her birisini tek tek buluyorum. F L yani L'nin K'yı itmesi. F L eşittir K çarpı iki tane I bir çarpı iki yani üç I kare bölü aradaki uzaklık D çarpı ortak boy L. Buna ben arkadaşlar üç F diyeyim mi? Diyeyim.
Şimdi gelelim M'nin bunu çekmesine. M arkadaşlar kendine doğru çekmiş. F M eşittir K çarpı iki tane I bir çarpı I iki. Yani altı I kare bölü e, aradaki uzaklık iki D çarpı ortak boy L. Hop burada üç D, burası da üç dersek bu da üç F çıktı. O demek ki L ile M'ler eşit şiddette ve zıt yönde olduğu için K'yı etkiyen, K telini etkiyen manyetik kuvvet ne çıktı arkadaşlar? Bileşik bileşkesi sıfır çıktı. Yani dengede. O zaman K için bileşke manyetik kuvvet sıfır. L teline bakalım arkadaşlar. E, K ne yapıyor? İtiyor bunu. Hemen F K yazıyorum. İtme kuvveti K çarpı iki tane I bir çarpı I iki. Yani üç tane I kare bölü aradaki uzaklık D çarpı ortak boy L. Hop buna yine üç F dedim. E, M ne yapıyor bunu? M de itiyor. O zaman F M'ye bakalım. K çarpı iki tane I bir çarpı I iki iki I kare bölü aradaki uzaklık D çarpı ortak boy L. Hop buna da arkadaşlar iki F demek istiyorum. iki F. Buradan üç F şiddetinde e, itme var. K tarafından şey, e, evet K tarafından itme var. M tarafından da yine itme var. Farkını aldığımızda bir F çıktı. L teline uygulanan arkadaşlar bileşke manyetik kuvvet bir F çıktı. Şimdi M teli için konuşalım. K ne yapıyor? Çekiyor. L ne yapıyor? İtiyor. O zaman K'nın çekme etkisini yazıyorum. F K eşittir K çarpı iki tane I bir çarpı I iki. Yani M için konuştuğumuzda altı I kare bölü aradaki uzaklık iki D çarpı ortak boyumuz iki tane, pardon ortak boyumuz L. Buradan ne çıktı arkadaşlar? üç F şiddetine çıktı. Ee, K'nın bunu çekmesi. L de bunu itiyordu. Hemen L itmesine bakalım. K çarpı iki tane I bir çarpı I iki yani iki I kare bölü aradaki uzaklık D çarpı ortak boyumuz arkadaşlar L. Yani bu da iki F şiddetinde çıktı. Demek ki K bunu arkadaşlar ne yapmış? Çekmiş. üç F şiddetinde L de bunu ne yapmış? E, F şiddetinde itmiş. E, iki F şiddetini itmiş. Yani bileşke K daha büyük olduğu için e, ne yapacak? Yukarı yönde F şiddetine çıkacak. K daha büyük olduğu için yukarı yönde F. E, yönünü sormuştu. Burada M'nin e, iki F, L'nin de K'nın da üç F olduğunu gördüğümüz için bu aşağı yönde çıktı. Aşağı yönde F çıktı. Bu da yukarı yönde F çıktığı için yönleri sorduğu için arkadaşlar e, ikincisi yani L'ye etkiyen eksi Y yönünde olur. E, M'ye etkiyen de gördüğünüz gibi yukarı yönde yani artı Y yönde çıkar. Hepsini sağlayan cevap D seçeneği olmalı deriz. X Y düzlem üzerinde bulunan çember şeklinde bükülmüş tel ve bu tel merkezinden geçen Y doğrultusundaki düz telden şekildeki gibi I bir I iki akımları geçiyor. Buna göre düz tel etkiyen manyetik kuvvetin yönü hakkında ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar manyetik alanlı bir bölgede akım geçen bir düz tel varsa buna uygulanan manyetik kuvvet B çarpı I çarpı L ile bulunuyor dik gördüğünde. Eğer dik görmezse, yani şöyle bir kısmında olursa ne yapacak? Bunun dik bileşenini alacağız. E peki akım geçen tel manyetik alana paralel bir doğrultuda olursa, yani şu şekilde aynı yönde veya zıt yönde akım giderse bu tele manyetik kuvvet uygulanmaz. Şimdi burada öyle bir mantık var. Nasıl yani? Şimdi akım geçen şurada yeşil renkli bir telimiz var. Ee, sağ el kuralıyla kavradığımızda akımın yönünü baş parmağımız yukarı yönü gösterdi. Yani yukarı yönde manyetik alanın olduğu bir bölge var. Peki akım geçen telimiz de yukarı yönde, yani manyetik alan aynı doğrultuda. O zaman demek ki bu manyetik alan bu akım geçen tele e, dik e, bir doğrultuda etki yapmaz. O zaman dik yapmadığı için de manyetik kuvvet oluşmaz. Yani cevap E seçeneği olur deriz. Sürtünmesi yatay düzlem üzerinde sabit tutulan mıknatıslarla oluşturulmuş şekildeki sistemde K noktasında bulunan demir bilye serbest bırakılıyor. Buna göre bilye bir iki üç nolu yönlerden hangisinde harekete başlayabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar mıknatıslar mıknatısları itebilir veya çekebilir ama mıknatıslar manyetik maddeleri daima çeker. Yani birinci mıknatısımızda demir manyetik maddesini yine buradaki mıknatısımızda kendisine doğru çekecek. Yine buradaki mıknatısımızda demiri kendisine doğru çekecek. Yani üç tane kuvvetimiz var arkadaşlar. Bir yukarı yönde, bir aşağı yönde, bir de burada arada bir yönde bir kuvvete maruz kalıyor. Peki bunların bileşkesi bir iki üç nolu yönlerden hangileri olabilir? Mesela birden başlayalım. Bir olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Niye? Bu yönde bir bileşkenin çıkabilmesi için, bu yönde olabilmesi için bakın şimdi şu vektörün olmaması lazım. Bu vektör olmazsa bileşke yukarı yönde çıkabilir ama bu vektörden dolayı mutlaka aralarda bir yönde çıkacak. E arada bir yön var mı iki yönü? Var. Yani bu ikisinin bileşkesi yukarı yönde olsa bundan bunu eşleştirdiğimizde arada bir yönde çıkabilir. iki olabilir ama bir olmaz. üç yönüne baktığımızda üç yönü mesela şundan bunun bileşkesi aşağı yönde çıksa bu ikisiyle bunu eşleştirdiğimizde, yani şundan şunu eşleştirdiğimizde arada bir yönden geçebilir mi? Geçebilir. Peki üç yönüne baktığımızda üç yönü şundan şunu eşleştirdiğimizde arkadaşlar ikisinin bileşkesi sıfır yapsa bileşke üç yönünde olabilir. Yani iki ve üç yönlerinde bileşke çıkma ihtimali var. Bir yönde çıkma ihtimali yok. Onun için cevabımız D seçeneği olmalı. Artı yüklü noktasal K L M parçaları B manyetik alanda V hızıyla fırlatılıyor. Buna göre K L M parçalarının hangilerinde etki eden manyetik kuvvetin yönü doğru olarak gösterilmiştir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar yüklü parçacıklarımız manyetik alanlı bölgede manyetik kuvvete maruz kalıyor ve bunların yönleri hep birbirlerine dik doğrultuda. Baş parmağımız hareket yönünü, baş parmağımız hareket yönünü, dört, dört parmağımız arkadaşlar manyetik alanın yönünü, avuç içi de manyetik kuvvetin yönünü gösteriyor. Artı yüklü parçacığa uygulanan manyetik kuvvetin yönünü gösteriyor. O zaman birincisinden başlayalım. Baş parmağımız hareket yönü, yani E, artı Z yönünü gösterdi. Dört parmağımız manyetik alanın yönünü yani artı X yönünü gösterecek. Avuç içimize baktığımızda arkadaşlar yukarıyı gösteriyor. Evet, bu doğru çizilmiş. O halde birincisi doğru. İkincisine bakalım. Yukarı yönde hareket ediyor. Baş parmağımız yukarıyı gösterdi. Dört parmağımız dışarıyı gösterecek. Tamam. Dört parmağımız dışarıyı gösterdi. Avuç içimiz artı yüke maruz kaldı. Kuvveti gösterecek. O zaman bu da doğru çizilmiş. Üçüncüsüne bakalım. Baş parmağımız hareket yönü yani yukarıyı gösterdi. Dört parmağımız arkadaşlar sağ tarafı gösterdi. Evet. Avuç içimiz nereyi gösteriyor? İçeriği gösteriyor. Yani burada manyetik kuvvet yanlış çizilmiş. O halde cevabımızın arkadaşlar K ve L doğru olması, yani D seçeneğinin doğru olması gerekir. Üç farklı şekilde akım geçen teller manyetik alanlı bölgelere konulmuş. I şiddetindeki akım taşıyan K L M tellerinin manyetik alan içindeki bölümlerine etki eden manyetik kuvvetler arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar manyetik kuvveti nasıl buluyoruz? B çarpı I yani manyetik alan şiddeti akım çarpı L yani manyetik alanlı bölgede olan telin uzunluğu çarpı dikte ise dik bileşeni, manyetik alan kuvvet çizgilerinin bu akım geçen teli dik görmesi gerekiyor. Dikte ise dik bileşeni oluyor. Yani sinüs alfa diyoruz. Peki buraya baktığımız arkadaşlar içeri yönde manyetik alan var mı? Var. O zaman buradaki bütün telin şu boydaki bütün kısmını ne yapar? Dik görür. Peki bu boyu ne kadar bunun? Burası L ise burası L'den fazla. Yani L'den büyük bir tel var burada. O zaman birincisi için yazarsak K teli için konuştuğumuzda B çarpı I çarpı L'den büyük bir değer ve hepsini dik gördüğü için sin alfasını almanıza burada gerek yok. Çünkü zaten teli manyetik alan dik görüyor. Ama L'den daha büyük bir teli, yani birden büyük, B, I, L'den büyük bir manyetik kuvvet oluştu. İkinci şekle bakalım. Manyetik alan kuvvet çizgileri yatayda verilmiş gördüğünüz gibi artı x yönünde. O zaman L için konuştuğumuzda, yani ikinci tel için konuştuğumuzda B çarpı I çarpı L'miz şuradaki L'nin e, dik görmediği için dik bileşenini alacağız. Yani yine L uzunluğunda bir tel çıkacak. Yani bunun sinüs alfasını aldığımızda arkadaşlar düşeydeki tam da L'ye denk gelen kısmı olmuş oluyor. Çünkü bunu dik görmüyor. Gördüğünüz gibi manyetik alan kuvvet çizgileri alfa açısı yapacak şekilde taramış. O zaman demek ki dik bileşen alırsak tam da L uzunluğundaki bir e, kısma denk geliyor. Yani B çarpı I çarpı L oldu. Bu birden büyüktü, bu bir kadar. Şimdi geçelim üçüncüsüne. Zaten bu teli dik görmüş arkadaşlar. M teli için konuştuğumuzda B'miz B, İ'miz I, L'miz de L kadar. O zaman demek ki K teline uygulanan manyetik kuvvet en büyük. L ve M teline uygulanan manyetik kuvvetler eşit büyüklükte. Yani cevabın K büyük, L M eşit D seçeneği olması gerekir. Sürtünmesiz yatay düzlemde gergin olmayan yaylar esnemeyen ip ile kurulmuş sistem özdeş mıknatıslar şekildeki gibi yerleştirilmiş. Mıknatıslar serbest bırakılıp sistemler dengeye geldiğinde K yerinde oluşan gerilme kuvveti F K, L yerinde oluşan gerilme kuvveti F L, M ipinde oluşan gerilme kuvveti F M'dir. Buna göre F K, F L, F M arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada ipten başlamak istiyorum. İpin uzunluğu değişmeyeceğinden dolayı esnemeyen ip kullanılmış çünkü. Burada bakın e, mıknatıs arasında uzaklık değişmeyecek. Yani o zaman bunlar birbirlerine F şiddetine çekiyorlar. İplerde gerilme kuvveti F'e eşit olmuş olacak.
Şimdi gelelim ikincisine. Bunlar birbirlerini itiyorlar arkadaşlar. Yine özdeş mıknatıslar kullanıldığı için bunlar birbirlerini serbest bıraktığımızda ittiklerinde ne oluyor? Ee, birbirlerinden daha uzak mesafe, yani D'den daha uzak mesafeye geliyorlar. O zaman ne oluyor? Bu F'ten daha küçük bir değerde itmiş oluyor. Bu da arkadaşlar F'ten daha küçük bir değerde itildiği için e, bu yaydaki gerilme kuvveti F'ten küçük bir değer olmuş oluyor. Bu F kadarsa F'ten küçük. Şimdi burada ise bunları serbest bıraktığımızda ne yapıyorlar? Kuvvetin etkisiyle yaylarda gerilip birbirlerine yaklaşmaları sağlanıyor. Birbirlerine yaklaştıkları için artık buradaki manyetik kuvvetimiz buna göre kıyasladığımızda daha büyük bir şiddette. Çünkü aradaki uzaklık azaldığı için birbirlerini daha büyük bir şiddette çekmeye başlıyorlar. Atıyorum F'ten daha büyük bir değer iki F yazdım. Demek ki en fazla yaydaki gerilme kuvveti arkadaşlar birinci şeklimizde, yani K'da. Sonra arkadaşlar iplerde, yani F M'de, en son ise bunlar uzaklaştığı için manyetik kuvvetin değeri en küçük ikinci düzeneğimizde, yani L'de. K büyük M büyük L şeklinde bir sıralama, yani doğru cevap B seçeneği olmalı.